Merhaba, İkballe Hayata Dair YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sevgili takipçilerim, bugün sizlere marketlerden, pastanelerden aldığımız çıtır tahinli kahve ve çay yanında kullandığımız kurabiyeden yapacağız. Baklavalık hazır yufkadan yapıyoruz. Malzemelerimiz: baklavalık hazır yufka yarısını kullanacağım. Şu anda vermiş olduğum ölçüyle sadece yarısı yapılıyor. 1 su bardağı ceviz ve antep fıstığı karışımı, 5 yemek kaşığı toz şeker ve 150 gram kadar eritilmiş sade yağ kullandım ben. Siz dilerseniz normal tereyağı kullanabilirsiniz. Ben eritilmiş tereyağı kullandım ve tahinimiz var. Yağımızı erittikten sonra 4 yemek kaşığı da tahin kullanacağız. Yağımızı birazcık erittik. Yani kaynama noktasına getirtmedim. Sadece birazcık ısıttım. Eridi. 4 yemek kaşığı kadar da tahini ilave ettim. Karıştırdım. Şimdi baklavalık yufkamızdan bir kat alıyoruz. Seriyoruz ve üzerini bu hazırlamış olduğumuz harçla yağlıyoruz fırça yardımıyla. Bu şekilde yağlayacağız. İlk etapta yağlarken böyle kaymalar yapıyor. Tezgah kuru olduğu için. Fırçamızın yardımıyla her tarafına düzgün bir şekilde gelecek şekilde yağlayalım. Ne çok fazla bol sürelim ne de çok az olsun. Orta kıvamda sürelim. Yani her tarafına yağ gelecek şekilde sürelim. Ve ikinci katını yağladıktan sonra da şeker ve hazırlamış olduğumuz cevizli antep fıstıklı harcımızı serpiştiriyoruz. İkinci yufkayı yağladıktan sonra şimdi üçüncü yufkamızı ilave ediyoruz. Onu da aynı şekilde yağlayacağız. Ve üçüncü kata da tekrar şeker ve ceviz serpiştireceğiz. Yağ oranını çok çok fazla sürmeyin ama her tarafını kapatacak şekilde sürerseniz çok daha çıtır, çok daha güzel olacak. Şeker oranına gelince bu sizin damak zevkinize, arzunuza bağlı. Biraz daha çok veya biraz daha az şeker serpebilirsiniz. Damak zevkinize bağlı. Ve şimdi istediğimiz ölçülerde kesiyoruz. Ben baklavalık yufkayı boyuna olan kısmını 3'e dildim.
3'e dildiğimizde tam bir kıvam oluyor. Siz dilerseniz 4'e dilebilirsiniz veya 2'ye dilebilirsiniz. Daha uzun rulolar elde edebilmek için. İlk rulomuzu tamamen katlıyorum. Hepsini kalın bir rulo elde ettik. Dilerseniz bu şekilde yaparsınız. Dilerseniz daha dökümlü, çok çıksın ve tek lokmalık rulolarımız olsun derseniz yarısına kadar rulomuzu kıvırıp yarısından kesip diğer yarısını bir rulo daha kıvırabilirsiniz. Şu an görselde gördüğünüz benim yaptığım gibi ben geri kalan bütün hepsini bu şekilde devam edeceğim. Bu küçük olanlar daha çok hoşuma gitti. Daha çıtır ve tek lokmalık olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar baklavalık yufkamızın bir paket baklavalık yufkamızın yarısını kullandım. Dediğim gibi bu malzemeden size saydığım malzemeden 150 gram tereyağı, 1 su bardağı ceviz, 5 yemek kaşığı şekerden baklavalık yufkanın yarısı kadarı bitti. Fakat bu malzemeyle yaptığımız çıtırlar tam bir fırın tepsisi oldu. Bir fırın tepsisine tam oldu. Sizler bu ölçüyü tam kullandığınızda bir fırın tepsisi çıtır elde edeceksiniz. Eğer ki baklavalık yufkanın hepsini kullanalım derseniz bu verdiğim ölçüyü ikiye çoğaltabilirsiniz. İkiye katlarsınız ve hepsini yapmış olursunuz yufkaların. İki tepsi çıtırınız çıkar o zaman da. Yine görselde gördüğünüz gibi sizler için ikinci kez tekrarladım nasıl yaptığımı. Yine bakın şekerini serpiştiriyorum. Cevizini serpiştirip dilediğimiz büyüklükte kesiyoruz. Bu şekilde rulolarımızı hazırladıktan sonra 180 derecede ısıttığımız fırına vereceğiz. Yaklaşık 35-40 dakikada tam kıvamında pişiyor. Ama yine bu da sizin fırınınıza bağlı. Herkesin fırının performansı aynı olmayabilir. Siz yüzünün kızarmış olduğuna, çıtırlığına dikkat edin derim ben. Benim fırınımda 180 derecedeki ısıtılmış fırında 35 dakikada pişti. Hepsini hazırladıktan sonra üzerine biraz daha sade yağ gezdiriyorum. Dışta kalan ve yağ almayan kuru kısımlarına yağlansın diye birazcık daha gördüğünüz gibi kepçeyle yağ ilave ettim. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize Hazırladığımız ruloları dizelim. Ben büyüklü küçüklü yaptım. Şimdi dizerken de göreceksiniz büyüklü küçüklü olduğunu. Sizler dilediğiniz ebatlarda yapabilirsiniz. Gayet sık sık dizebilirsiniz. Kabarıyor fakat birbirine yapışmıyor. Sık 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 dizebilirsiniz. Yani yan yana bitişik bile dizseniz hiçbir şey olmuyor, yapışmıyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Buraya kadar videomu izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın sevgili dostlar. Şimdi fırınımıza rulolarımızı veriyoruz. 180 derecede ısıtılmış fırına rulolarımızı verdik. Söylediğim gibi benim çıtırlarım 35 dakika yeterli oldu benim için. Bakın şu anda 35 dakikamız ve gayet güzel nar gibi kızarmışlar. Görseli çok güzel. Tadı da inanın bir o kadar güzel ve nefis. Şimdi bir doku testi yapalım. Bakalım nasıl, istediğimiz çıtırlık oluşmuş mu? Evet, şu sesi duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok güzel çıtır çıtır tam kıvamında tahinli rulolarımız olmuş. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Ve sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.